Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ömer Şimşek. Bugün vlogu ablamlarda başlattım. Ne haber?
Merhabalar.
Ne yapıyorsun?
İyi, senden ne haber? İğrenç bir yemek yapıyorum.
Ne yapıyorsun ki? Bir dakika.
Brüksel Brüksel lahanası.
Söyle şimdi. Brüksel'den. O ne?
Şu.
Ay.
Niye öyle diyorsun ya? Ama temizlenmiyor.
Hiç yemedim daha önce ve hayatta da yemem. Ben de geldim bunlara çünkü kahve yapacağım. Ha, tamam, bu ısınmış. Ay, tek elle nasıl yapacağım ben bunu?
Şimdi sen en sevdiğin şeyi çıkardın dolaptan.
Tek elle nasıl yapacağım acaba? Oğlum, bunun tripodu da evde bıraktım.
Benim tripod burada. Benimkini kullanabilirsin.
Durun bir dakika hemen. Bugün ben sabah erkenden uyandım. Bütün ödevlerimi atmam gerekiyordu. Bugün vizelerin son günü. Aslında akşam 12'ye kadar vakti olan ödevler var ama gene de hepsini attım. Alınmaz çünkü okul sistemi kaç gündür sıkıntılı açıldı. Bugün dedim göndereyim hepsini. Birkaç eksiğim vardı, onları tamamladım. Şimdi kahve makinesinin ısınmasını bekliyoruz. Bakalım. Bu ısınma da hala 2-3 dakika oldu takalım. Normalde daha çabuk ısınıyordu.
Allah Allah.
Şuradaki ışıkların sabitlenmesi gerekiyor. Yanıp sönünce ısınıyor anlamına geliyor. Acaba içindeki su az olduğu için olabilir mi?
Su ilave et içine. Sürahi şurada bak. Doldur sürahiye damacanada.
Nasıl yapacağım onu?
Ablacığım sürahi şurada.
Hayır, bunu nasıl çıkartacağım bilmiyorum.
Kapağı kaldır, onu açılmıyor zaten. Oh, ayı mısın oğlum? Onun haznesini yerine koy.
Dur, tut bakayım telefonu.
Yemeğim yanacak senin yüzünden.
Nasıl haznesini yerine koyacağım?
Ablacığım sadece kapağını aç ve sürahiyle içine su boşalt.
Ha, ben bunu getireceğim sanıyorum işte buraya.
Hayır canım, ne gerek var? Şurada sürahi.
Sürahi nerede? Ha, tamam. Ne bileyim ben onu o çıkıyor sandım.
Senin yüzünden bak yemeğin suyunu kaçır.
Su nerede? Ha,
Eve ilk kez gelmiş köylü gibi davranma.
hayır, masanın yerini değiştirdin ya sen.
Ha, evet. Çünkü orası kahve köşesi.
Evet, kahve makinesinin ışıklarının sabitlenmesini bekliyoruz. Şu an sabit gözüküyorlar.
Tam sabitlendiyse az önce şey yapmıştır belki.
Ama su yeni koydum.
E tamam ablam, bir şey olmaz.
Direkt ısındı mı ki o su?
Az önceden makine ısınmış diye o yüzden olabilir.
Tamam. Neyse bakalım olacak mı? Evet, sabah sabah kahveyle uğraştık, bakalım olacak mı?
Ben de bu yemeği yapmaktan vazgeçtim.
Hani bak bastıktan sonra yine yanıp sönmeye başladı.
Bir şey olmaz.
İnşallah kahve sıcak geliyordur. En kötü soğuk gelir kahve herhalde.
Şu Brüksel lahanalarını pişirmiyorum.
Ya tamam, duman çıkıyor. Brüksel lahanasını zaten bir insan niye pişirir ki?
Hayır, kurtlu hepsi. Kaç oldu yıkıyorum, kurt çıkıyor içlerinden.
Nasıl kurtlu?
Hepsi kurtluymuş.
Hangiler be?
Şunlar. Hepsi suyun içinde kurt çıkıyor minik minik. Bir sürü kurt çıktı içlerinden. Dünden beri ayıklıyorum bunu. Hemen bunu çöpe atıyorum şu anda.
Öyle bir yemek alırım zaten. Tek bir kere daha basalım. Çift çekilmiş olsun. Çok güzel akıyor. Terapi videosu gibi.
Şimdi ben bu yemeği ne yapabilirim ya? Ne yemek yapacağım ben?
Tavuk.
Tavuk mu? Tavuğum yok dolapta. Pırasam var. Pırasa pişirebilirim.
Kahvem hazır. Ben bugün spora başlayacağım.
Ne sporu be?
Evde aldığım şeylerle spor yapacağım.
Ya hadi be.
<laughs> Şimdi bunu temizlemem gerekiyor değil mi benim kahve makinesini?
İç kahveni ondan sonra temizlersin. Kıyıda.
Kurt yüzüyor dediler, geldik. Hani nerede be?
Bak tam orada bak.
Aa, kurt.
Şurası.
O Brüksel'den mi çıktı?
Evet, dünden beri ve çıkıyor yani, ayıklayamadım artık.
<laughs> Bugün hava nasıl? Ben hiç dışarı çıkmadım. Dur bir kahvemi alayım, dışarı çıkayım.
Biraz soğuk gibi. Ama sen tişörtlesin, çıkma öyle, içerisi çok sıcak.
Ya bir girip çıkıp bakacağım.
Çok sis var yine, soğuk hava.
Evet, soğukmuş ha. Aman abu burada nasıl duman geliyor?
Doğalgaz. Kombi açık.
Ben hiç dikkat etmemiştim ona.
Ben de etmemiştim dün.
<coughs> Allah.
Ay çok yaşa.
Korona. <laughs>
Bir dışarı neden? Çünkü senin alerjin var.
Aynen, benim alerjim var. Direkt dışarı çıkınca o şekilde oluyor. Yani ben böyle ne zaman ilk evden dışarı, kapalı bir ortamdan dışarı çıksam güneş yüzüme gelir gelmez hapşuruyorum. Böyle bir alerjim var. Bir insanın niye böyle bir alerjisi olur? Güneşe alerjisi olan insan mı olur? Benim var.
Sen işte değişik.
Aynen. Yani küçüklüğümden beri hep kapalı bir ortamdan dışarı çıktığımda hapşuruyorum ben. Böyle bir kötü bir durum var. Şimdi bir de ben buraya neden geldim? Niçin geldim? Nasıl geldim? Şu şahıs vlog çekmiş. Onun vloglarını <laughs> ondan vlogunu montajlamaya geldim.
Ablasını
Sizin masa böyle çok güzel oldu ha, böyle manzaraya karşı kahvem de var.
Evet. Annem camı gerçi silememiş.
10 numara olmuş ama.
Cam leş gibi gördüğün gibi. Annem cam sildi sözde. Ama o gün yağmur yağdığı için yağmur yağarken cam mı silinir? Silinmez. Cam lekeli kaldı. Annem o yüzden bir daha silecek camlarımı.
Bir daha sinir. İyi bak ya, şu airdrop'um var ya, gözünü seveyim ya. Abi bilgisayardan yansıyorum.
Ama bir şey diyeceğim. Senin kameran çok güzel çekiyor. Az önce ben seni çekerken dışarıdan ışık geldiği halde çok net çekti.
Evet. Ya hayır, airdrop'un gözünü seveyim, baksana 18 tane video var, kim bilir kaç GB çekmişsin. Hepsini gönderiyor direkt, hiç kabloya ihtiyaç yok.
Tabii canım.
iPhone inceleme videom kartlarda var. Oradan izleyebiliyorsunuz. <laughs> Videosunu izliyor.
<laughs>
<laughs>
Koca göbekli günün son hali.
Montajını yapıyoruz. Senin videonun arasında şuraya bak, benim videom karışmış, yanlışlıkla bunu koyuyormuşum.
Beni izleyenler bir bakıyormuş sen varsın.
Bak sol üstte <laughs> benim video var. Onu eklemeyelim, karışmasın. Evet selamlar, biz şimdi ablamla beraber video montajını bitirdik. Şu an bilgisayar burada. Nasıl göremiyorsunuz. O kendi kendine render alıyor. Şimdi bu videonun asıl konularından bir tanesi olan Starbucks kurabiyesi. Abo, tripodu çarptım düşüyordu. Starbucks kurabiyesi yapacağız. Bunun için benim bayağı bir ceviz kırmam gerekiyormuş. Ben şimdi ceviz kıracağım. Sonra ablamla Starbucks cookie yapacağız. Starbucks'ın cookiesini yapacağız. Şimdi öncelikle benim şu cevizleri kırmaya bir başlamam gerekiyor. Kabuklarını nereye atacağımı söylemedi. Şöyle kenara atayım bari ben de. Yapacak bir şey yok. Söyleseydim. Şimdi biz cevizleri kırmayı bitirdik. Cevizleri kırmayı bitirdikten sonra bak şu şekilde oldu. Bunları benim şimdi küçük küçük parçalara ayırmam gerekiyormuş. Baya böyle ezmem gerekiyormuş. Şimdi onu yapacağım. Ben nasıl yapacağım bunları böyle? Şöyle koyayım. Evet, kamerayı da şöyle bir almam lazım da. Bunları ben vallahi bu şekilde bu hale getirdim. Şimdi ablamın gelmesini bekliyorum. Ablam bir yan daire bizim eve kadar geçti de. Onun gelmesini bekliyorum. Bu kadar yeter mi? Bence yeter ya, baksanıza. Bayağı bir şey oldu, böyle hamur haline geldi. Burada da tereyağı eriyor. Ben de işte şu an ablamı bekliyorum. Biraz karnım acıktı. Bakalım neler yapacağız. Bunlar böyle bu cevizler hamur haline getirecekmiş herhalde ablam bunları birazdan. Tereyağla bir şeyler yapacakmış. Sonra buzdolabında donması gerekiyormuş. Bunu yapmak aslında biraz uzun süren bir şey. Yani ben tam olarak nasıl yapılır bilmiyorum. Hep beraber bugün öğreneceğiz. Ve Osman Gültekin sen misin?
Saçlarımı kurutup geldim.
Bunları ben bu hale getirdim, olmuş mu?
Bakayım. Olmuş tam kurabiyelik.
Tamam.
Aferin.
Şimdi ne yapacağız?
Becermişsin lan. Şimdi Ben şu saçıma bir toka takıp geleyim. İçine kaçmasın ablam saç.
Ne içine? Ha tamam. <laughs> Ne yapıyoruz evet şimdi?
Şimdi önce iki tane yumurtamız var. Bu yumurtaların sadece sarısını kullanacağız. Ben beyazını daha önce ayırıyordum ama yani şu sıralar yumurtalı bir şey yapmayacağım için atıyorum. Biraz israf olacak ama yapacak hiçbir şey yok.
Nasıl ayırıyorsun onları?
Şöyle.
Ben hayatta yapamam bunu.
Şu an biraz parçalandı bu ama.
Pet şişeyle falan da yapılıyormuş. Ben önce öyle yaparım. MasterChef'i ben bir tek dün akşam izledim.
Ayırıyorlar.
Onda da Survivor yarışmacıları vardı.
İki tane yumurta sarısı var elimizde. Bir de 150 gram margarinimiz var İsmail.
Margarin öğrettiğimiz değil mi? Ha ben onu tereyağı dedim.
Evet, ben bunu böyle tereyağı ya da margarin hangisini istersen fark etmiyor.
Ha, kullanılabiliyor mu ikisi de?
Evet, bu birazcık çok ısınmış ama şimdi bunu hemen koyup yumurtayı pişirmeyelim. Biraz soğumasını bekleyelim.
Tamam.
Şimdi hemen koyarsak yumurta pişer.
O mis gibi koktu ha.
Evet ama çok sıcak. Şöyle dursun.
Yakmasın orayı.
Yok bir şey olmaz. Bu tezgahlar iz yapmıyor. Granit miydi neydi bunlar? <coughs> Şöyle karıştırarak hızlıca soğumasını sağlayalım.
Ben yapayım mı?
Yap. Ben diğer malzemelerimi de bir kontrol edeyim. Şuradan hemen. Şimdi bunu yapacağız. Bir de buzlukta bekleteceğiz. Yani buzdolabında. <coughs>
Ne yapıp karıştırıp mı malzemeleri bekleteceğiz buzdolabında?
Evet. Hamurunu biraz da buzdolabında bekleteceğiz.
Karıştırdım ben bunu iyice.
Tamam, yok soğuması için dedim ben biraz karıştıralım diye.
Ha.
Şimdi ben şuradan pudra şekerini ayarlayayım hemen. Bir su bardağından biraz eksik pudra şekeri diyor.
Ne yapıyorum demiştin, anlamadım ben az önce.
Pudra şekeri ve yumurta sarısını karıştırıyor.
Pudra şekeriyle. Evet tamam.
İki tane pudra şekeri, iki tane yumurta sarısı, hemen hemen bir bardak kadar da pudra şekeri koydum. Şu elim soğumuş mu? Ilık. Tamam. Şöyle.
Başka ne ekleyeceksin ki ona?
Allah, malzeme listesi şurada.
Gideyim bakayım, dur çekeyim malzeme listesini. Videodan bakmak isteyenler oradan bakabilir.
Telefonun ekran görüntülerinde.
2 paket margarin ekleyeceğim. Bir yemek kaşığı kadar su ekleyeceğim.
Heh. Tamam. 200 mililitrelik su bardağı ölçüsü kullandım. 2 yumurta sarısı, 150 gram tereyağı ya da margarin, bir su bardağından bir parmak eksik pudra şekeri, 1 yemek kaşığı su, 2 paket vanilya, 1 çay kaşığı kabartma tozu, 3 çay kaşığı tarçın, 3 su bardağı un, 1 su bardağı iri bölünmüş ceviz. O da 100 grammış.
Tamam. Şimdi bir yemek kaşığı su ekleyeceğim, değil mi? Bir yemek kaşığı su yazıyordu. 2 paket vanilya.
1 yemek kaşığı su, 2 paket vanilya, evet.
Bir çay kaşığı da kabartma tozu.
Yes.
Bak iyice böyle pudra şekeri, yumurta ve yağ iyice. Gördün mü kıvamını?
Aha.
Eridi. Şuradan hemen 2 tane vanilya alayım.
Bunun içine mi ekleyip karıştıracağız onları da?
Evet.
Cevizi hangi ara koyacağız?
Cevizi en son aşamada damla çikolatayla birlikte.
Donduktan sonra mı?
Hayır hayır, donmadan önce koyacağız.
Hepsini birlikte mi dolaba koyacağız?
Evet. Ben şöyle kabartma tozunu göz kararı koydum.
Kurabiye haline ne zaman getireceğiz bunları?
Dolapta bir saat kadar bekleyecek.
Donacak öyle mi?
Evet. Çünkü neden donacak?
Neden donacak?
Donmasını istememizin sebebi içindeki damla çikolataları hazırlarken elimize yapışmaması, damla çikolataların erimemesi, kıvamının bozulmaması.
Anladım.
O yüzden biraz buzdolabında bekletiyoruz.
Şimdi vanilyaları ekliyorum değil mi?
Evet. Şimdi suyunu ekleyeceğim. Bir müsaade eder misin yemek kaşığı?
Bir su bardağı su muydu?
Hayır, bir yemek kaşığı.
Bir yemek kaşığı su. Senin video bu arada %4 yüklendi hala.
Benim video biraz uzun olacak.
Aynen.
Şimdi tekrar bir bana malzemeleri okuyabilir misin rica etsem?
Tabii okuyayım bir dakika. Yumurta sarısı, tereyağı, bir su bardağından bir parmak eksik pudra şekeri, bir yemek kaşığı su, 2 paket vanilya, 1 çay kaşığı kabartma tozu, 3 çay kaşığı tarçın,
Koyduk. Tereyağı koyduk. Koyduk. Tamam. Sonra un.
3 su bardağı un, yarım su bardağına yakın damla çikolata 50 gram diyor, bir su bardağı iri bölünmüş ceviz.
Başka? Tamam. Artık o zaman ununa falan geçeceğiz.
Şimdi bütün malzemelerimi ekleyeceğim.
Ben şimdi tarçını koyuyorum.
O zaman biz şimdi bunları ekleyeceğiz. Burada şimdi bu tarçındır saydığımız bütün malzemeleri içine ekleyip dolaba mı koyacağım?
Evet. Dolaba koyarken de gösterirsin hamur haline geldikten sonra.
Tamam. Dolaba bir koyalım, onu da gösteririm. Şimdi malzemeleri koyduktan sonra ne yapıyoruz bunları böyle?
Şöyle streç filme saracağız.
Mozaik pasta gibi.
Aynen mozaik pasta gibi streç filme saracağız. Şekil verip dolaba kaldıracağız.
Sonra bunu çıkarıp keseceğiz.
Of, çok güzel oluyor. Donduktan sonra, kestikten sonra hemen yeniyor mu, pişecek mi?
Hayır, pişecek.
Pişecek değil mi?
Tabii. 180 derecede pişireceğiz. Şuradan o çikolataların çıkanları içine koyayım. Sen şuradan makası alıp kesebilir misin? Şurayı.
Buradan mı makas?
Benim elim yağlı biraz. Hı. Şuradan bir streç filmi kes.
Şöyle.
Hı.
Eline dikkat et.
Tamam, elimi kesmezsin canım.
Kesmiyor.
Kesiyor da sen kesemiyorsun. Heh.
Hı. Kestik.
Tamam.
Başardık.
Şimdi şunu şöyle
Ama <laughs> düşüyordu. O kalan ne olacak? Onu da ayrı mı yapacağız?
onu da koyacağım. Hı. Şöyle 2-3 parça halinde buzdolabına girecek. Şöyle beklesin.
Sucuk gibi oldu ha.
<laughs> Mozaik pastanın işte.
Oo, o ses.
O Ses Türkiye İsmail.
Ay, o ses çok kötü. O Ses Türkiye rap çıkıyormuş.
He, evet okumuştum.
Kimler katılacak acaba? Jüriler acaba yine eskisi gibi mi olacak yoksa rapçileri mi alacaklar? Bence rapçileri almaları daha mantıklı olur.
Rapçi kim var ya Türkiye'de? Reynmen'i falan alırlar.
Ya Reynmen rapçi mi?
Ne?
Jüri olarak. Anıl Piyancı var, Khontkar var, Şehinşah var, Ceza var, Üstad. Gazapizm var.
Reynmen rapçi değil mi peki? Ben o çocuğu rapçi sanıyordum.
Değil.
Neyci?
Vallahi Reynmen kendisi de bence ne olduğunu bilmiyordu. YouTuber, influencer, her şey.
Acun'un kanka olduğu yok mu? Kesin vardır.
Acun. Rapçilerden mi? Ya Acun bütün rapçileri tanıyor.
Yasin olur işte. Hala.
Hı.
Zora düşmem de. <laughs>
Ben valla bekliyorum onu. Yani bir sürü rapçi var, Killa var.
Adam Yasin'i ünlendirdi, çıkardı tepeye insanları.
Yasin güzel, ben seviyorum Yasin'i.
Nesini seviyorsun ya? Boş eşeğin boş kafası.
Değil bence. Eğlenceli en azından, komik. En azından kardeşim demiyor herkes. <laughs>
Kardeşim kim diyor herkese?
Barış, Nisa.
Aa, Barış. Onlar pompişçiler.
Evet, selamlar. Bir saat falan geçti ben en son yaptığım çekim üzerinden. Dediğim gibi malzemeleri karıştırdık, buzdolabına koyduk. Şu anda buzlukta. Ben o sırada eve girdim, bir duşa falan girdim, çıktım. Şimdi tekrardan ablamlara geldim. Of, <laughs> kamera düşüyordu. Bir şöyle size tekrardan etrafı çekeceğim. Çok güneş var şu an. Baksanıza abo, sabah var ya, burada o kadar çok sis vardı ki şu anda da tam tersi. Bak netleyemiyor bile şu an.
Yani şu an harbiden telefon netleyemedi bile. Ablam bekliyorum. Ablam tuvalette. O çıktıktan sonra şu şeyleri yapacağız. İşte kurabiyelerin son haline getireceğiz. Cookie'ler artık Starbucks kurabiyesi. Onları son haline getirdikten sonra fırına vereceğiz. Zaten fırına verirken koyacağım, çekeceğim. Sonrasında dönüşünde testini, en güzel kısmını yapacağım. Bu kurabiye gerçekten çok güzel oluyor. Evde yapabilirsiniz bunu. Yapımı da kolay zaten, az önce izlediniz. Bakalım nasıl olacak. Şimdi nasıl yapacağız kurabiyeyi? Ben az önce biraz bahsettim ama
Şimdi önce
kulaklar sağır oldu. Kulaklıkta dinleyenlere ben sağırdı.
dün yaptığımız pizzanın kağıtlarını çıkarmayı unutmuşum da fırından. Öncelikle fırını 170 dereceye ayarladım.
170 derecede mi olması lazım fırın?
Evet.
Tamam.
Pizza fırında. Normalde 15-20 dakikada pişiyor.
Aha.
Ama fırınlara göre değişiklik gösterebilir.
Aa, kısa sürede pişiyormuş. Ben o kadar kısa sürede piştiğini bilmiyordum.
Ya ince ince keseceğiz kurabiyeleri zaten. Yağlı kağıt çok önemli. Yağlı kağıt olmadı mı altını yağlayınca güzel olmuyor. Böyle yağ tadı gibi bir şey geliyor ağzına.
Yağlayınca mı? Yağlı katı daha mı iyi oluyor?
Evet, yağlı kağıt daha güzel.
Yani pişirmeye kadar yani bildiğiniz.
Aynen, pişirme kağıdı. Şöyle dursun şimdilik.
Az önce telefonu düşürüyordum tripodla beraber.
Oha.
Elimden kaydı. Aa, oradan ben yansıyorum.
Dur. Şimdi önce buzluktan bir tanesini alalım.
Buzluğa zaten şu şekilde koyduk. Ben buraya çektim galiba değil mi? Koyduğumuz kısmı.
Çekmiş olmam lazım.
Çekmiş olmam lazım aynen. Öyle işte mozaik gibi çekmediysem de o hani turta gibi oluyor.
Çekmiştin ama.
Aynen. Ama çektim orayı ya, hatırladım şimdi.
Hatta orada da yine mozaik esprisi yaptım.
Aynen. Şimdi mozaik deyince hatırladım ben de. Bunları şimdi küçük küçük keseceğiz mi?
Evet ablacığım. Şöyle açalım. Biraz fazla donmuş galiba seni beklerken. Duş almalı.
3.30 gibi falan dedim. Sen şu an saat 3.30 değil mi zaten? Bu arada buzlukta yani normal göze koyulmuyor. Bir saat falan durması gerekiyor.
Hı hı. Şöyle şöyle. Şöyle. Hani kalınlığını herkes kendisi ayarlar zaten de.
Yani damak zevkine, yeme isteğine göre. Daha ince de olabilir, daha kalın da olabilir galiba.
Yani. Aynen öyle.
Direkt bu şekilde bile koysan pişmez mi? Pişer.
Pişer de içi güzel pişmez.
Aynen. Mesela ikiye bölsen sadece onu gene pişer yani.
Yani. Şöyle kalan parçaları da şöyle atalım.
Ya hava şu an çok sıcak olmuş. Camdan çok sıcak geliyor bana. Güneş buraya tam öğle saatleri.
Evet, balkonda güneş alıyor şu anda, o yüzden.
Şöyle şöyle.
Bunlar biraz kabaracak değil mi?
Birazcık şimdi çok değil ama. Çünkü şey koyduk ya içine, kabartma tozu bir çay kaşığı kadar koyduk. Yarım paketten bile az.
Hı.
Normal bir kurabiyeye kabartma tozu koyduğunda bir paket koyuyorsun. Öyle düşün.
Buna ne kadar koydun?
Bir çay kaşığı.
Bir çay kaşığı.
Bu da şöyle yan pişsin.
Yani çok etkileyecek bir şey yok yani ortada.
Aynen. Hatta bak şu kırılmış.
Güzel olacak ama.
Şunu şöyle koyalım direkt pişer. Ya da keselim dur. Çok da kalın ya da böyle kalsın ya.
Kalsın, şekilsiz olsun biraz. <laughs>
Bir tanesi öyle yamuk olsun, ne yapalım.
Sen elini mi kestin şurasını?
Hayır, benim elimi bir şey ısırmış. Et, parça et koparmış.
Oha.
Baksana.
Yemiş resmen var ya.
Evet. Bildiğim parmağım yok. Ben yaktım sandım.
<laughs> Bir parmağım.
Parmağımı kesmişler. Etim yok. Ben yaktım sandım elimi. Sızlıyordu o gün.
O yakma değil ya, bildiğin ısınmış vampirler.
Ama yanmamış. Evet. Bir şey ısırmış beni ama ne? O ısıranı bir bulursam.
Sinek falan değildir o.
Yok.
Arı olabilir belki.
Arı olabilir.
Et koparan. Benim de dizimde var. Benim dizim öyle küçükken ısırmıştı arı.
Evet.
Hala izi duruyor. Bacağımda izi var. Oradan et kopardığı için izi geçmedi.
Şuradan diğer paketlerden birini verebilir misin bana?
Bunlar mesela diyelim ki ben bunu bu şekilde yaptım ama mesela bir ay sonra yemek istiyorum. Dolapta çok donar, kesemem değil mi?
Evet.
Yoksa biraz çözdürmem mi lazım? Saklayabilir miyim bu şekilde?
Çözülürse nasıl olur bilmiyorum. Hiç denemedim ablacığım.
O şekilde saklanabilir mi acaba?
Ama bence saklanır, bir şey olmaz. Çünkü sonuçta mayalı hamurları bile buzluğa koyup sonra çıkarıp yiyoruz.
Donmuş pizza hesabı.
Yani. Ama bunu piştikten sonra da buzlukta saklayabilirsin İsmail.
Aynen, o da doğru.
Hatta bu kurabiyeyi yapıp bu uzun süre bayatlamayan bir kurabiye ya. Buzdolabında saklanıyor bunlar.
Evet doğru. Biz şimdi bunları arkadaşlar keselim. Sonra fırına koyarken de geri gelirim.
Eğer sen bana kurabiye saklama kutusu alırsa kurabiye saklama kutusuna da uzun süre saklayabiliriz.
Tabii canım.
Pislik.
Şimdi kurabiyelerimiz fırına gidiyor.
Hadi bakalım, İnşallah çok güzel pişerler.
Evet, hazır oldu. Tabii siz bunları bir saniyede gördünüz. 17 dakikada pişti, 170 derecede. Uf, çok güzel gözüküyorlar.
Evet.
Şöyle geçeyim. Bu şekilde oldu Starbucks kurabiyeleri. Bir tanesini şöyle bayağı yakınlaştırayım. Yakınlaştırınca bu arada şu anda elim yanıyor. Ama çok güzel olmuş.
Evet, daha yeni çıktı. Yanarsın tabii.
Yeni böyle. Tadını zaten ben biliyorum. Bayağı güzel gözüküyorlar. Şöyle tekrardan bir çekeyim. Güzel. Şu anda karnım çok tok, çok tok, tadamayacağım. Biraz sonra yiyeceğim.
Zaten şu an tadamazsın, biraz soğuması lazım.
Aynen. Bu videoda zaten burada bitireceğim. Videoda konuk olduğu için teşekkürler canım.
Rica ederim canım.
Bu videodan da bu kadar olsun arkadaşlar. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.